Yaygın kanat, Trump'ın Suudi Arabistan gezisi ve Suudi Arabistan'a açık çek şeklindeki yorumlanan desteği özellikle de bir şekilde İran'ı hedef tahtasına koyan bir perspektif çerçevesinde Suudi Arabistan bunu bir fırsat olarak gördü ve Katar'ı hizaya çekme fırsatı olarak değerlendirdi. Oradan doğdu bütün bunlar. Ama tabii Katar ve Suudi Arabistan arasındaki husumet tabii çok eskiye dayanıyor. Biliyorsunuz şu andaki Katar emiri Suud yanlısı olan babasını devirerek tahta oturdu. Ve kendince böyle bölgede bağımsız bir aktör olarak ...kendisini ortaya koymaya ıı, koyuldu. Ve işte bunun bir ayağı bu sözde bağımsız olan... Iı, ...sözde batı standartlarında ıı, olan El Cezire Televizyonu... ...ki bu El Cezire Televizyonu biliyorsunuz... ...Arap Baharı'nda ıı, öncü bir rol üstlendi neredeyse. İşte oradaki rejimler ıı, yıllarca... Iı, İktidarı elinde tutan diktatörler vesaire sallandıkça e, cezire bunu sürekli destekler bir e, pozisyondaydı biliyorsunuz. Bütün bunlar tabii bu demokrasi söylemi vesaire e, Suud Krallığı'nı son derece rahatsız etti. Aynı zamanda biliyorsunuz e, Katar e, sıvı gaz üzerinden büyük paralar yani esas gelir kaynağı bu ve bu sahaları bir şekilde İran'la ortak ve anlaşarak işletmek zorunda. Dolayısıyla İran'la da ilişkileri var Katar'ın ve bu tabi Suudi Arabistan'ı başta olmak üzere son derece rahatsız eden bir durum. Dolayısıyla işte bu Katar emirini biz bir hizaya çekelim şöyle bir güzel sarsalım ve e, bir de tabii Hamas'a Müslüman Kardeşlere de destek verdiği de göz önünde tutarsak ki bunlar da e, Suudi Arabistan perspektifinden işte Sisi gibi e, diktatörlerin perspektifinden e, e, terörist işte e, kötü kişiler olarak görüldüğünü de e, hatırlarsak e, dediğim gibi Katar emirini bunlara verdiği destekten vazgeçirmek, İran'la ilişkileri, yani İran'la arasına net mesafe koymak, El Cezire'yi susturmak, bütün bunlar talep ediliyor aslında. Ama gör, gördüğünüz gibi Katar direniyor bir şekilde tabii orada çok büyük Ortadoğu'nun en büyük Amerikan üssü var biraz ona da güveniyor tabii ilk başta sizin de tarif ettiğiniz gibi Donald Trump sanki diğer taraftan yana bir tavır sergiledi ama biliyorsunuz dün telefonla aradı Katar emirini gel buraya istiyorsan aranızı bulalım falan deyip biraz şey daha böyle bir e, hakemlik rolüne soyundu Trump çünkü bu arada tabii Mattis çünkü Macbeth şu derdi ben oradaki askerlerime nasıl yemek yollayacağım, su yollayacağım. Yani büyük bir panik havası hakim bu Pentagon'da. Onu da belirtelim. Ve Dışişleri Bakanı Tillerson da son derece rahatsız bu Trump'ın bu açıklamalarından. Dışişleri'nde de bildiğim kadarıyla büyük bir panik yaşandı. Sanırım bunun üzerine işte bir düzeltmeye koyuldu Beyaz Saray ve Trump telefon açıp işte ara buluculuk rolüne soyundu.